Merhaba arkadaşlar. Saat gece on iki ve ben uyumuyorum. Hala şey daha dersimi çalışacağım ve oh, video çekeyim dedim. İki, bir gündür video yapmıyorum. Dün video yapmadım. Bugün atayım dedim. Bir de yirmi abone olmuşuz. Ben dün video atsaydım söyle, söyleyecektim. Ee, evet arkadaşlar. Heh, şimdi söyleyeceğim. yirmi abone olmuşuz ve yirmi abone özel çok güzel video gelecek. Zaten göreceksiniz yarın. Yani yarın dediğim kaç Aralık oluyor? yirmi altı Aralık. Saat kaç? yirmi. Allah belanı vermesin. Pardon. Allah görmeyin. Şimdi ne yapacağız? Mahmut her zaman gibi size videosu bırakıyor. Ben olsam abonelikten çıkardım. Ona olacağınız aboneyi bana olun daha iyi. Ben en azından neredeyse her gün video atıyorum. Ablamın arkadaşı pasta yapmış. Şimdi onu gömeceğiz. Oğlum son iki gündür bana birisi abone oluyor. Kim abone oluyor bilmiyorum. Yoksa sen mi? Anladım ben. Anladım. Neyse. Söylemiyorum. Neyse. <clears throat> Ben de diyorum. Bugün sınıfa sordum. Kim bana abone oldu dedim. Kimse cevap vermedi. Demek ki. Neyse. Arkadaşlar. Yarın çok özel video gelecek. Hazırlıklı olun. Bu, bu videoya ne kadar like gelirse ve bir tane daha abone gelirse daha iyisini yapacağım yapacağım şeyin. Ve gerçekten güzel video olacak. Beklemede kalın. Biraz geç çektim videoyu. Genellikle ee, bakayım bugün yirmi beş miydi ya? Heh. yirmi altı Aralık Cuma günü, yani yarın okulda izleyeceğiz büyük bir ihtimalle. Çünkü bu saatte uyuyorlar bizim sınıftaki veletler. <laughs> Bizim sınıfta olan abonelerim de. Anladım ben. Ben de.
Hmm, acaba bunun içinde neler var? Neyse. Söylemeyeyim. Aklımda bir şey var da. Hmm. Böyle tozlu mozlu böyle beyaz bir şey. Neyse. <laughs> Oğlum söyleyeceğim lan. Mahmut. <laughs> Hep Mahmut'tan bahsediyorum da. Başka rakibim yok yani. O da zaten bana rakip olamaz da. Hadi neyse. dokuz on abonesi var. Ben senden daha iyiyim diyor. Benim yanımda bile olamaz ya. Neler. O zaman hı hı hı. Videomuzun burada sonuna geliyor muyuz? Geliyoruz. Ama sizi video videosuz bırakmamak için yaptım. O yüzden biraz kısa oldu. Bye bye.